Ananı
Oğlum tepeye bak.
Kaç.
sik.
Nereye kaç?
Tepeye bak.
Onaya bakıyorum zaten. Ananı sik.
Oha, ne oluyor abi?
Ananı avradı bana vuracak. Kaç.
Bu
Ananı sikim Godzilla.
Oğlum.
ne?
Godzilla.
Titan mı? Bu Titan.
Lan bu ne?
<laughs>
Bu Ice Titan.
Oğlum.
Bu ne oğlum?
Oğlum bizi çek bir yere götür.
Oha.
<laughs> Ananı sikeyim. Çek beni.
Oyun kastı.
Oha.
Çek çek.
Bekle işin e, şu anda olacak.
Onun içimde doğuyor.
Ananı sikim geliyor.
Ne oluyor lan?
Space'e bas çık. Space'e bas çık yapıyor. Space'e bas çık.
Çıkar.
Tek.
Ananı sik.
Çıkar beni. Oğlum bura nere?
Lan neredeyim?
Ha burada adam burada oluşuyor. Ananı sik.
Onun boyutu daha büyük şeyler de var.
Nuri.
Bana bindir onu.
Nuri.
Ben ne yapıyorum lan?
Benim şu an oyunum çöktü herhalde ya.
Ne?
Oğlum.
Oğlum etraftaki herkesi sikti atla.
Oğlum Godzilla.
Evet.
Bu Ghost değil.
Godzilla.
Bu iPod King, e, King Titan.
Evcilleştir bunu.
Bu evcilleştirilmiyor.
Oğlum çıkar beni lan.
Birazdan seni şey yapacak. Üzerinden atacak, seni öldürecek.
Esalet.
Vallahi ölmekten.
Üstüne basıyor. <laughs>
<laughs> Yok. Bana bir şey olmuyor lan. Sevdim beni.
Üstüne basıyor hayvan. Ananı sik.
Oo, birazdan damage şu anda çok fazla damage.
Aa.
Oğlum çek beni, ölüyorum amına koyayım.
Aha bağırıyor. Anan avradı kaç.
Öldüm ve öldüm gözükmüyor bile. O kadar hani.
Oğlum.
Sana demiştim.
Ya çok büyük.
Ananı avradı.
Çok iyi abi. Lan bu ne?
Oğlum bu ha dünyada haritada geziyor mu bu?
Çocukları var.
O çocukları değil. O yanındaki bütün hayvanları corrupt haline getiriyor. Sonra mutasyon uğratıyor. Hepsinin mesela şöyle düşün. bir milyon yıl savaş ortamında geliştirilmiş halini düşün.
Şimdi, şimdi oğlum bu hayvanlar evcilleşiyor mu?
Çok iyi ya.
Hiçbiri evcilleşmiyor.
Beni de kendinden yap abi.
Evcilleş.
Ananı sik.
Oğlum burada birini yiyorlar.
Kırmızı, kırmızı arka,
Beni yediler.
<laughs>
kırmızı arka gitsene. Kırmızı arka.
Ya öl- ölmekten sıkıldım ama.
Hmm.